Yolculuğumuz otuz üç yıl önce Kars'ta küçük bir adımla başladı. Bugün tüm Türkiye'yi kucaklayan dev bir aileyiz. Gece gündüz demeden özveriyle, hızla, güvenle ulaştık Türkiye'nin her yerine ve dünyaya. On bin yürek aynı anda çarptı. Doğru yere, doğru zamanda mutluluk taşımak için daima. Ülkemizin yarınları için, geleceğin liderlerini yetiştirmek için, ormanlarımızı yeniden kazanmak için, nitelikli iş gücü sağlamak için, çocuklarımız için, eğitim için, spor için, aynı özveriyle gönülden çalışmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin bütün renklerini birlik ve beraberlikle taşımaktan büyük gurur duyuyoruz.
Hizmet etmek yürek ister. Kocaman yüreklere sahip olduğunuz için minnettarım.
Aras Kargo, önem taşır.